Gençler, her zamanki gittiğimiz yollar. Bunlara kar yağdı. Her zaman gittiğimiz yollara karlar yağdı. Olmadı mı? Başka bir şekilde söyleyeyim. Her zaman gittiğimiz yollara karlar yağdı. Aynen devamını getiremedim bunu. Neyse. Kar. Şuradaki kırmızı tuvaletin yanına da gidelim. Adettendir. Bu arada kamera ben döndürdüğümden geç dönüyor gibi. Stabilizasyon, anam stabilizasyon var lan bunda hayvan gibi. Çok uğraşıyorum. Keşke VD10 Ninja'da da olsa VD10 Ninja. <coughs> Oğlum ne güzel oldu lan arkadaşlar. Manzaraya bakın. Her yer güzel oldu. Tuvaletler yıkılıyor gibiydi bak, üstüne ağırlık iyice kar geldi, ne olacak bakalım. Bunların yolları kötü oluyor ya hep. Bu karlar yüzünden oluyor bak, paramparça yollar. Bu karları çabucana çabucana eritmek için öyle bir tuz atıyorlar ki yani kimyasal ya. Arabayı da sikiyor, yolu da sikiyor, her yeri sikiyor. Böyle yine bak yağar yağmaz erimeye başlıyor öyle olunca. Yine sürüyorlar, onun üstünde yağar yağmaz da eriyor. Cıvık cıvık. Bu tuvaletimize bakalım. Fena değil. Evsiz olsam olur. <laughs> Bunun kapıya bakın, bunun kapıya. Şimdi bunu açabiliyoruz mu? Bu kilitliydi içeriden ya. Açamıyorum. Yanlışlıkla içeriden kilitlemişler bunu. <laughs> Onlar düşürüyor. Öyle.